Merhaba arkadaşlar, Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Oruçla aranız nasıl? İnşallah iyidir. Allah sağlıkla, sıhhatle, ağız tadıyla orucu tutmamızı nasip etsin inşallah. Bugün şöyle bir tavuklu, yani arabaşı çorbası gibi arabaşının çorbasını yapacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. 4 yemek kaşığı da un koydum. Şimdi kavurayım ben bunu. Unumu kavurdum. Bir yemek kaşığı da domates salçası ilave ediyorum. Tuz atmayacağım çünkü salçam tuzlu. Onun için biraz et suyu döktüm. Biraz daha dökeceğim. Tavuk et suyu yani. Bir tatlı kaşığı kadar da pul biber acı.
Yeni salçama yeni başladım. Öncekini bitirdim. Şimdi dikmiş olduğum tavuk etlerimi de döküyorum. Diğer yemeklerim var evvel. Bir de çorba yapıyorum.